Rüyada Karıa suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Karıa suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Karıa suresi görmek. Karıa suresi Karia suresini rüyasında okuyan veya başka birisini okurken dinleyen kimsenin sevabı tartida agir gelir. Sonu hayra ulasir. Halk arasında saygın bir kişi olarak taninir. Dininde kuvvetli ve Allah cc katında makbul olur. bir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.